Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Men lem yeşkürin nase lem yeşkürillâhe. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmez.
İkra'ul Kur'ane ve'amelû bihi. Kur'an okuyunuz ve onunla amel ediniz.
Kâle Resulullah la yedhulul cennete nemâmun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Söz taşıyanlar cennete giremezler.
İnned-dâle alel hayri kefâilihi. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim bir topluluğa benzerse o da onlardandır.
Başkalarıyla iyi geçinmek. An Cabirin gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El mü'minu ye'lefu ve la yu'lefu ve la hayra fî men la ye'lefu ve la yu'lefu. Cabir radıyallahu anh'dan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mümin başkalarıyla güzel geçinir ve kendisiyle güzel geçinilir. Başkalarıyla güzel geçinmeyen ve kendisiyle güzel geçinilmeyen hiç kimsede hayır yoktur.
Başkalarını da düşünmek. An Enes ibn Malik'in gâle gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsih. Enes bin Malik radıyallahu anh'dan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiçbiriniz kendisi için istediğini mümin kardeşi için istemedikçe iman etmiş olamaz.
Örnek mümin olmak. An Ebi Hureyre kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El mü'minü mir'etül Mümini. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mümin, müminin aynasıdır.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ferraka feleyse minne. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ayrımcılık yapan bizden değildir.
Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El müslimu ehul müslimi la yerlimuhu ve la yuslimuhu. Müslüman Müslümanın kardeşidir, ona zulüm etmez ve onu zalime de teslim etmez.
An Ebi Musa el-Eş'ari kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El mü'minu lil mü'mini kel bünyani yeşuddu ba'duhu ba'dan. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'dan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Mümin, mümine karşı parçaları birbirini kuvvetlendiren bina gibidir.
Hayra vesile olmak. An İbn Mes'udin gale, gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eddellü alel hayri kefe'alihi. İbn Mesud radıyallahu anh'dan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem innet duae huvel ibade. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak dua ibadetin ta kendisidir.
Anneye ve babaya itaat. Anil Muğire ibni Şube'de gale. Gale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnnallâhe harame aleyküm hukukal ümmehat. Muğire bin Şube radıyallahu anh'dan Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Muhakkak Allah analara babalara isyan etmeyi haram kılmıştır.